Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Mürşit sizi kurtaramaz. Size yol gösterir. Uyarsanız hidayete erersiniz. İşte insanlar bunu anlamıyor. Şeyh Hamidi Efendi. Senin akraban da olsa tarikat münkiriyle oturma. Çünkü onların kustuğu zehir seni tarikatın ışığını görmekten men eder. İmam Zehebi radıyallahu rahimallah der ki, fitneler baş, baş gösterdiğinde sünnete yapış. Susmaya özen göster. Kendine ait olmayan şeylerle ve sana ağır olan meselelerle meşgul olma. Onları Allah ve Resulüne bırak. Dayan ve Allah daha iyi bilir de. Bazı kimseler sizden hiçbir zaman hoşlanmayacak. Çünkü sizin ruhunuz, maneviyatınız onların şeytanlarını rahatsız eder. İmam Rabbani Hazretleri buyurur, sorulur. Efendim, Allah'tan korkup kimsenin gönlünü kırmayınız. Oysa kimse gönlünden sevmiyor. Bizi bu nedendir? Tebessüm eder ve cevaplar büyük veli. Sevmiyor değil, sevemiyor. Çünkü senin Rabbin sevdiğin kulu rastgele herkese sevdirmez. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyor. Şeyhin on hasleti tamamlamadan seccadeye oturması ve başa geçmesi caiz olmaz. Bunlardan iki haslet Allah'tan, iki haslet Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan, iki haslet Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'dan, iki haslet Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan, iki haslet Hazreti Osman radıyallahu anh'dan ve iki haslet de Hazreti Ali'dendir. Allah'tan aldığı iki haslet ayıpları örtmesi ve bağışlayıcı olmasıdır. Peygamber Efendimiz'den aldığı iki haslet merhametli ve dost olmasıdır. Hazreti Ebubekir'den aldığı iki haslet sadakatli ve tasdik edici olmasıdır. Hazreti Ömer'den aldığı iki haslet emredici ve nehyedici olmasıdır. Hazreti Osman'dan aldığı iki haslet çok yemek yedirici ve geceleri kaim olmasıdır. Hazreti Ali'den aldığı iki haslet ise alim ve şecaatli olmasıdır. Nefsin başı iki kaş arasıdır. Vücudu ise iki kemik arasında, kürek kemikleri arasında bulunur. Ayakları ise çoktur. İnsan vücudundaki letaiflere sarmıştır. Onun için organlarımızla amel yaptığımızda nefis bundan pay alır. Ancak bir kamil mürşidin gözetiminde amel edilirse, eğer letaifler gerçek görevini üstlenir, kamil mürşidin nazarı nefsin gücünü azaltır. Nefis felç eden tek şey nazardır. Onun nazarı, bakışı ve terbiyesi sayesinde nefsin ayakları başta toplanır. Letaifler nefsin elinden kurtulmaya başlayınca kuvvetlenir. Allah! Nefsin letaiflere tabi olur. Letaifler asıl memleketi olan emir alemine yükselirler. Nefis de onları takip eder. Orada nefis Allah'ın sırrına mazhar olur. Sıfatı değişir. Böylece nefsi mutmainne makamına ulaşır. Artık iyi ve güzel işleri emretmeye başlar. İşte bu sebepler sebeple zikir şarttır. O da bir kamil mürşidin terbiyesi altında yapılır. Bir mürşide teslim olmayan insan yaptığı işlerde yalnız başına kalır.
İçtihat kapısı bugün kapanmıştır. Kıyamete kadar açıktır ama içtihat edebilecek kıvamda insan olması lazım. O kapasitede insan olması lazım. Öyle kapsamlı bir ilme sahip olunması lazım ki içtihat yapabilmek için. Amel defteri sağ tarafından verilenlerden eyle bizi Allah'ım. Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme ferriken ümmet, ümmeti Muhammed. Mallarının zekatını vermekten kaçan her millet mutlaka yağmurdan men edilir. Kuraklık cezası ile cezalandırılır ve hayvanları olmasa Allah hayvanlara acımasa onlara yağmur yağdırmaz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Emin Saraç hocamızın Allah'tan rahmet, yakınlarına, bütün sevmelerine, sevenlerine sabrı cemil niyaz ederiz. Emin Saraç hocamız Mısır'da okumuş, Ezher'de mezun olmuştur. Hacca giden muhterem büyüklerimiz Mısır'da kendisini ziyaret edip halini hatırını sormuş, Türkiye'de ahvale dair sualleri cevaplandırmış. O da kendilerine Mısır hakkında malumat vermiştir. Emir Saraç hocamız gönlündeki müstesna vefa hissinin bir tezahürü saadetinde bu hatıralarını bize defalarca nakletmişti. Kendisi İmam Hatip'te hocamızdı. Fatih Camii'nde gayet mütevazı bir şekilde Kütüb-i Sitte okutur ve Kur'an-ı Kerim tefsir ederdi. Haliyle, kaliyle, ilim ve irfanıyla, din adamları sıfatıyla imtizal bir fazilet örneğiydi. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın güzel bir sözü vardır. Öyle kamil bir hayat yaşa ki insanlar hayattayken seni özlesinler. Vefatından sonra da sana hasret kalsınlar. Şeyh Sadi de öyle faziletli bir hayat yaşa ki vefat ettiğin zaman insanlar bir güneş battı, bir yıldız kaydı desinler. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.